Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni güzel bir videomuza hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den yepyeni paylaşımlar ve her gün büyüyen güzellikleriyle hayran kitlesini artırıyorlar. Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan enerji paylaştığı pozlarıyla mutlulukları gözlerinden okunan Yağmur ve Gökhan aşk ve sevgi dolu görüntüleriyle takipçilerini ve sevenlerini çok mutlu ediyorlar. Güzellikleri ve aşklarıyla gündemden düşmeyen dillere destan aşklarının her gün yeni paylaşımlarını sizlere aktaracağım arkadaşlar. Birbirine çok yakışan ve çok seven Yağmur ve Gökhan mutlulukları her gün ayrı güzellikleri kalmaktadılar. Gökhan ve Yağmur'la ilgili gelişen yeni haberleri kanalımda takip etmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.